Bilgilendirmeye göre de 81 il için bir soğuk hava ve kar uyarısında bulunmuş sabahtan meteoroloji diyelim ve güne böyle başlayalım. Evet efendim, bugün günlerden çarşamba, haftanın tam ortasındayız ve oldukça hareketli bir günü geride bıraktık. Neden hareketli diyeceksiniz? Dün akşam değişen, dün gece yarısı değişen bir kabine değişikliği oldu. Daha doğrusu bakan değişikliği oldu. Yine dün Ordu'da fındık fiyatı hareketliydi. Altın piyasası hareketliydi. Dün Ünye ilçesinde bir İHA parçası, denizde bir İHA parçası bulundu. Yine dün Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Ordu için, Ordu ulaşımı için çok önemli bir karar alacaklarını, radikal bir karar alacaklarını açıkladılar. <clears throat> Çok özür dilerim. Yine dünkü meclis toplantısında Ordu'yu ilgilendiren, Ordu'nun turizmini ilgilendiren kararlara imzalar atıldı. Yine dün Ordu'da Ordu milletvekillerinin fındık üzerinden bir serzenişi, fındık fiyatının artması için yaptıkları bir eylem çağrısı vardı. Dün yine Ordu Giresun Havalimanı'nın rekor artışı vardı gündemimizde. Aslında dün gündemimiz bayağı bir yoğundu. Bunları tek tek sırayla dilimiz döndüğünce, aklımız erdiğince, dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalışacağız, anlatmaya çalışacağız. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağız diyelim. Ve şöyle aslında ben fındık fiyatıyla başlamak istiyorum. Çünkü şu an gündemimiz fındık, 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 fındıkla yatıp fındıkla kalkıyoruz. Geçtiğimiz sezonun 2025 yılının mahsulü olan fındıkla yatıp kalkıyoruz. Daha 2026'nın mahsulüne gelemedik henüz. Evet, dün Ordu piyasasında 10 Şubat itibariyle fındık 220 TL'den işlem görüyordu. Yine pazartesi günkü yayınımızda da bundan bahsetmiştim. Fındık fiyatının sezon başında işte A kalite, B kalite, C kalite, neredeyse alfabeyi sayacakları bir kalite bandına oturup 1000 liraya kadar çıktığını söyleyen tüccarlar vardı. Neredesiniz efendim? Dün fındık 220 TL'ydi. Sizin A, B kaliteniz kaç paraydı? Ya da gerçekten bu AB kalite uygulamasını yapıp dediğiniz fiyatlardan fındık alacak mısınız? Dün 220 TL olan 50 randıman fındık, eğer AA kalite sizin hesaplarınıza göre AA kalite olarak hesaplıyorsanız da 500 TL olması gerekiyordu. Siz de artık o reklamlarınızı, o paylaşımlarınızı, o duyurularınızı göremiyoruz. Sizleri de efendim piste davet ediyoruz. Yüksek fiyattan fındık almak için sizleri piste davet ediyoruz. Sizleri de piste görmek istiyoruz. Hani derler ya düğün salonlarında çocukları pistten alalım diye. Evet, o tüccarlarımızı, o A kalite, B kalite fındık aldığını iddia eden tüccarlarımızı biz piste görmek istiyoruz efendim. Yine aslında her türlü engellemeye, her türlü mağduriyete karşı Ordu Giresun Havalimanı rekor üzerine rekor kırmaya devam ediyor.
Geçtiğimiz Ocak ayı itibariyle, 2026'nın Ocak ayı itibariyle yolcu sayısında %18'lik artış yaşanmış. Ordu Giresun Havalimanı'nın yolcu sayısında %18'lik artış yaşanmış. Neden her türlü engellemeye, her türlü zorluklara karşılıyorum? Çünkü Ordu Giresun Havalimanı'nın özellikle kış aylarında hem uçuş kalkışı, iniş kalkışlarda problem yaşıyor. Hem de Ordu'ya olan uçuş frekanslarında Ordu Giresun Havalimanı problem yaşıyor. İşte Ankara'ya gidiş geliş saatleri çok ters bir saat. Yine aynı şekilde İstanbul seferlerinin saatleri çok ters. Yine yeter İzmir'e, Antalya'ya ya da başka illere direkt uçuşlar yok. Onun dışında sisli havalarda iniş kalkış bazen gelen yolcular, yani İstanbul'dan kalktığında ya da Ankara'dan kalkan uçak oradaki hava şartları güzel olmasına rağmen buraya iniş yapamıyor. Samsun'a, Trabzon'a yönlendiriliyor. Sebebi nedir? ILS denilen otomatik iniş sisteminin olmayışı. İşte bu sistemlerin yapılmamasına rağmen, işte uçuş saatlerinin ters olmasına rağmen, her türlü muhalefete rağmen diyorum, Ordu Giresun Havalimanı'nın yolcu sayısı her geçen gün artıyor efendim diyelim. Ordu Giresun Havalimanı toplamda 109.239 yolcu kullanmış. Yolcuların 104.000'i iç hatları, 5.000'i ise dış hatlarda seyahat etmiş. Şimdi diyeceksiniz dış hatlardan nasıl seyahat ediyor? Dış hatlar yok. Evet, siz eğer buradan Almanya'ya gideceksiniz, Almanya bileti alıyorsunuz. Buradan işte İstanbul Ankara aktarması üzerinden Almanya'ya seyahat ediyorsunuz. Bu da dış hatlar olarak kabul edilmiş oluyor diyelim. Ve Ordu Giresun Havalimanı her geçen gün yolcu kapasitesini, yük trafiği, kargo trafiğini artırmaya devam ediyor. Biz de buradan milletvekillerimize, yetkililerimize, şehrimizi yönetenlere çağrıda bulunuyoruz. Lütfen Ordu Giresun Havalimanı'nın eksiklerini, size göre olmayan ama bize göre eksiği çok olan eksikliklerini bir önce tamamlayın. Lütfen o uçuş firmalarıyla, uçuş şirketleriyle, havayolu şirketleriyle daha doğrusu görüşün. Oradaki uçuş periyotlarını düzenlesinler. İşte İzmir'e direkt uçuşlar olsun, Antalya'ya direkt uçuşlar olsun, işte Konya'ya olsun, Bursa'ya olsun. Yani bu yolcu trafiğinin ağırlığına göre direkt uçuşlarımız olsun. Nasıl Trabzon Havalimanı'ndan binen yolcu Antalya'ya direkt gidiyorsa, Samsun Havalimanı'ndan uçağa binen yolcu direkt İzmir'e gidiyorsa biz Ordu'dan da bu tarz uçuşların olmasını istiyoruz, talep ediyoruz. Halk adına, vatandaş adına bunu yetkililere duyurmak bizim görevimiz. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Milletvekillerimize, işte Büyükşehir Belediye Başkanımıza, valimize, işte Ulaştırma Bakanlığı'na, hepsine buradan sesimizi duyurmak istiyoruz, duyurmaya çalışıyoruz. Vatandaşlar bu uçuşları, bu frekans, uçuş frekanslarını istiyorlar, talep ediyorlar diyelim.
Ve şöyle yine <clears throat> dünkü Ordu Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde alınan kararlar vardı. Bunlardan bir tanesi aslında Ordu turizmini yakından ilgilendiren, her yıl İstanbul'da yapılan, bu yıl 14.sü düzenlenen bu yıl Ordu Tanıtım Günleri İstanbul'da yapılıyordu. Her yıl Kasım ayının son haftalarına denk geliyordu. İstanbul'da 4 gün boyunca Ordu Tanıtım Günleri yapılıyordu. Ve dün Belediye Meclisi'nde Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler artık tanıtım günlerinin Temmuz ayında Ordu'da yapılacağını söyledi. Bu tanıtım günleri Ordu'da yapılacak. Artık Ordu'da tanıtım günleri Ordu'da yapılacak. Yani Ordu'da belediyeler, oradaki ilçe belediyeleri İstanbul'a gitmek yerine Ordu merkezde kurulacak bir fuar alanında bu belediye standlarını kuracaklar ve dışarıdan Ordu'ya gelen, gurbetten Ordu'ya gelenlere Ordu'yu tanıtacaklar. Bakalım hangisi hayırlı olacak diyelim. Biz bu sene 14. tanıtım günlerine katıldık ve hani Ordu adına ne vardı derseniz sadece belediyeler vardı. Onun dışında bir Ordu fındığının satıldığını görmedik. Ordu cevizli helvasının küçük bir standta satıldığını gördük. Onun dışında Ordu'nun yöresel ürünlerinden ne satıldı derseniz, vallahi ben açıkçası söyleyeyim çok doğru düzgün bir şey görmedim. İşte bir yerde bir fındık vardı değil mi Alaaddin? Bir yerde bir fındık vardı. Bir yerde bir cevizli helva vardı Ordu'nun yöreseli olarak. İşte onun dışında bir Ordu tostu diye satılan bir tost vardı. Ben sadece adı Ordu tostuydu. İşte Yalıköy köftesi diyorlardı. Sadece adı Yalıköy köftesiydi. Yani böyle Ordu'yu tanıtma, Ordu'nun hani yemek kültürünü tanıtmayan, Ordu'nun yemek kültürünü tanıtmayan yeme içme yerleri vardı. İşte Ordu'nun içli köftesi varmış mesela. Biz bunu Ordu tanıtım günlerinde öğrendik. İşte Ordu'nun cağ kebabı varmış. Yani biz bunları Ordu tanıtım günlerinde öğrendik. İşte daha ne vardı? Ordu'nun balık ekmeği varmış. Yani herhalde, ya bilmiyorum, ben hiç orada balık ekmek satan bir yer görmedim. İşte gözleme zaten bu artık klasik, her yerde yapılıyor. Her yerin bir gözlemesi var. İşte dediğim gibi Ordu tostu diye bir stand açmışlar. Ordu tostu satıyorlar. Yani herhalde sadece adı Ordu tostu. Kendisinin Ordu tostuyla uzaktan yakından hiçbir ilgisi yoktu. İşte bir stand vardı. İşte orada da turşularımız vardı. Sadece bir standta. Yanlış hatırlamıyorsam turşular vardı. Başka da bir şey yoktu. İşte Ordu'nun mesela Mesudiye ilçesinde çok ilginç salça üretiyorlarmış. Salça yapıyorlarmış. Yani ben bunu ilk defa orada gördüm. Yine cağ kebabı sorduğumuzda Mesudiye'den geliyor demişti oradaki satıcı. Yine o günlere döneceğiz ama Bir Yalıköy köftesi yapıyor adam. Dedim hani bu nasıl Yalıköy köftesi? Hani bu yağda olacak falan. Adam ızgaradan akan yağı gösterdi. İşte dedi, yağsı akıyor işte bu Yalıköy dedi. Yani böyle aslında Ordu'nun tanıtımına hiçbir katkısı olmayan bir tanıtım günleri vardı İstanbul'da. Bunu eleştirmiştik zaten. Şimdi bunlar Ordu'da yapılacak. İnşallah hayırlı olur. İnşallah Ordu'ya daha fazla turistin gelmesini, daha çok insanın gelmesini sağlarlar diyelim. Ve yine <clears throat> Ordu için aslında Ordu'daki ulaşım için radikal bir karar alınıyor. Bu karar ne diye soracak olursanız bu kararı da Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler açıkladı. Evet, artık bundan sonra, yani bundan sonra değil şöyle planlanan bu yönde olacak. Nasıl İstanbul'da İETT, Ankara'da EGO varsa Ordu'da bir toplu taşıma olacak. Tek kartla, tek biletle herkes seyahat edebilecek. Bu ne anlama geliyor? İşte Ünye'den binen bir vatandaş havalimanına kadar tek vasıtayla gidebilecek. Tek dolmuşla gidebilecek ve tek bir kart kullanacak. Yine Akkuş'taki bir vatandaşımız Akkuş'tan dolmuşa bindi, direkt Ordu merkeze kadar tek bir dolmuşla gelebilecek. Tek bir bilet kullanarak gelebilecek. Ordu'da yine işte Gölköy'den, Korgan'dan, Kumru'dan, Mesudiye'den, İkizce'den gelen vatandaşlar tek bir kartla, tek bir dolmuş kartıyla, tek bir biletle Ordu merkeze kadar gelip işte bunu da herhalde aktarma noktaları vesaire olur diye tahmin ediyorum. İşte o aktarma noktalarından aynı biletle işte havalimanına, işte hastaneye, postaneye vesaire gidebilecekler. Yani Ordu'da bir toplu taşıma ağı kurulacak. Yani bu Akkuş'un Salman'ındaki kişi için de geçerli. Gülyalı'nın Kestaneköy'ündeki vatandaş için de geçerli. Herkes tek bir kart kullanacak ve daha tertipli, daha düzenli, daha kalkış varış saatleri belli olan bir taşıma sistemine kavuşmuş olacak. Daha organize bir sisteme kavuşmuş olacak. Tabii bu haberimizin altına çokça yorumlar geldi. Eleştirenler oldu. Bu haberi takdirle karşılayanlar oldu. Tabii ki hepsi herkesin görüşüne saygımız var. Tabii ben de burada birkaç söz etmek istiyorum. Birkaç kelamım olacak bununla ilgili. Evet, güzel bir uygulama olacak. Yapıldığında, hayata geçirildiğinde gerçekten muazzam, güzel ve düzgün de sağlandığı takdirde çok yararlı bir uygulama olacağını düşünüyorum. Lakin birincisi, evet, dolmuş şoförlerimiz, dolmuş esnafımız çok stresliler, çok gerginler. Anlayabiliyoruz. Çünkü sabah saat 6'da direksiyona geçiyorlar ve akşama kadar o direksiyon başında ve trafikle cebelleşiyorlar. İşte trafikte acemisi var.
İşte usta şoförü var, acemi şoförü var, işte yavaşı var, hızlısı var. Hani bunlarla cebelleşiyorlar ve bu bir sinir harbine sebebiyet oluyor. Evet, bu konudaki onların stresini, gerginliğini anlıyoruz. Lakin şunu da unutmamaları gerekiyor. Yani o dolmuş kullanan insanlar bir ücret mukabilinde o dolmuş kullanıyorlar. Bir hizmet alıyorlar ve onlar da bir hizmet veriyorlar. Burada lütfen saygı ve hoşgörüyü elden bırakmamaya çalışınız. Evet, işiniz stresli olabilir. Bunu kabul ediyoruz. O zaman ne yapacaksınız? İşiniz stresliyse buna göre bir önlem alacaksınız. Bir destek alacaksınız. İşte ne bileyim ilaç kullanacaksınız vesaire. Ya da işte sabahtan çıkıp akşama kadar siz direksiyon sallamayacaksınız. İki şoför çalışacaksınız gibi alternatifler üretebilirsiniz. Yani ben sabah dolmuşa bindim, dolmuşun bana hadi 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 demesini çekmek zorunda değilim işin açıkçası. Ya da işte bir amca, teyze, işte evladım bu hastaneye gidiyorum diye sordu. Yok, gitmiyor şeklinde böyle atar gider yapmalarını dinlemek zorunda değiliz. Ya da böyle o insanları itip kalkmalarını izlemek zorunda değiliz. Zaten böyle bir şey olduğunda benim olduğumda ben kesinlikle müdahale ediyorum. Yani o yüzden hani dolmuşçularla çok da aram iyi değil. Hani bunu da açık söyleyeyim. Çünkü hani gerekli olduğunda müdahale ediyorum, söylenirim, çıkışımı yaparım. Hatta gerekiyorsa bunu ilgili birimlere, ilgili makamlarda iletiyorum. Kamu adına bir iş yapıyorsunuz, toplum yararına bir iş yapıyorsunuz ama yaptığınız işin de karşılığını alıyorsunuz. Eğer karşılığınızı alıyorsanız ona göre de hizmet vereceksiniz. Yok veremiyorsanız o zaman başka bir iş yapacaksınız. Biz basın mensupları ne yapıyoruz? Kamu yararına çalışmalar yürütüyoruz. Toplumu bilgilendirmek adına işler yapıyoruz, haberler yapıyoruz ama hiçbir zaman yaptığımız işten dolayı of be bugün de bu haber olur mu ya da bu da haber mi demiyoruz. Hani bize göre haber olmayan ama ona göre haber olacağını düşündüğümüz her şeyin yayınlıyoruz ve biz de emin olun o dolmuşlar kadar stres çekiyoruz. Çünkü bir haber yapıyorsunuz. Bir kesim beğeniyor, bir kesim beğenmiyor. Yani şimdi A partisinin haberini yapıyoruz, A partili oluyoruz. B partisinin haberini yapıyoruz, B partili oluyoruz. İşte orada C partisinin haberini yapıyoruz. Sizin de bir nerede olduğunuz belli değil. A'da mısın, B'de misin, C'de misin? Bizim bir tarafımız, bizim bir yerimiz yok. Biz doğrudan yana, şeffaflıktan ve doğrudan yanayız. Biz halkın yanındayız. Biz doğruları, bildiğimiz doğruları vatandaşa, halka ulaştırmaktan taraftayız. O yüzden hani biz de strese girebiliriz ama biz bu strese girmiyoruz. Çünkü biz bu işi yapıyorsak bu stresi göğüslemeyi göze almışız demektir. Dolmuş esnaflarımıza, dolmuş şoförlerimize rica ediyoruz. Yaptığınız işin eğer stresinizi kaldıramıyorsanız lütfen başka bir işte meşgul olun. Lütfen başka bir işle uğraşın. İnsanları da Sabah ve akşam lütfen germeyin. <clears throat> Şimdi Alaaddin diyecek oradan, abi senin dolmuşlarla problemin ne diye, ama benim dolmuşlarla gerçekten çok büyük problemlerim var. Çünkü hal ve hareketleri, davranışları, özellikle yaşlı insanlara davranışları kabul edilebilecek cinste olmuyor bazılarının. O yüzden sürekli eleştiriyorum bu konuda. Diyelim ve devam edelim. Tabii ki burada dolmuş şoförün işini layıkıyla yapanlara kesinlikle bir sözümüz yok. Kendini bilmez her meslekte var. Her sektörde var. Kendini bilmez insanlar var. Bizim sözümüz tamamen onlara diyelim. Ve dün yine Ordu için konuşan, Ordu'nun geleceği adına konuşan İYİ Parti Ordu İl Başkanı Fatih Titiz katıldığı bir TV programında Ordu'daki işleyişlerle ilgili Ordu'nun <clears throat> daha ileri gitmesi gerektiğinin altını çizerek Ordu Organize Sanayi, ikinci organize sanayi ile ilgili bir takım söylemlerde bulundu. İşte bunların Ordu ikinci organize sanayinin bir an önce bitirilmesi gerektiğini, hala bitirilmediğini ve Bulancak organize sanayinin bizi geçtiğini ileri sürdü, iddia etti diyelim. Bu kendi söylemleriydi, kendi TV programında yapmış olduğu yorumdu diyelim ve bunun da Ordu'ya ticari bir zarar getirdiğini söyledi Sayın Titiz. <clears throat> Yine CHP Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel'in fındık üzerindeki söylemleri, eylemleri bitmiyor. Fındık üzerine, fındık eylemleri üzerine sürekli her gün yeni bir açıklama yapıyor. Şimdi bir proje başlattı kendileri. İşte bu projesi nedir Sayın Adıgüzel'in? Bu akşam saat 19'da sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, saat 19'da dijital platformlardan bir eylem çağrısında bulundu. Bir görsel hazırladı ve bu görselin saat 19'larda ve aynı hashtag'le bütün sosyal medyalarda bütün fındık üreticinin paylaşmasını istiyor. Bu bir dijital eyleme giriyor. Fındık fiyatlarının artması için hükümete, üreticinin sesini duyurmaya çalışıyor ve aynı şekilde de bir matbu metin yayınlayarak bütün üreticinin CİMER'e şikayette bulunmasını istiyor. Bu şekilde düşen fındık fiyatlarına karşı bir farkındalık yaratmak, bir dikkat çekmek istiyor Sayın Adıgüzel. Adıgüzel'in son zamanlardaki en büyük uğraşlarından bir tanesi zaten düşen fındık fiyatları diyelim. Yine şöyle bakıyorum, nerede ne vardı? Evet, şöyle Bu dünkü habermiş, pardon. Bu önceki günküymüş, pardon. Burada listem vardı, karıştırmışız. Ve dün yine yaşanan, dün gece yaşanan bir bakan değişikliği olayı oldu. Türkiye'de kabinede iki tane bakan, Adalet Bakanı, Türkiye'nin en önemli bakanlıklarından bir tanesi Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı dün akşam yayınlanan resmi gazetede yayınlanan kararla görevlerinden alındılar ve yerlerine yeni isimler atandı. Adalet Bakanı'nın yerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olan Akın Gürlek atandı. Daha önce Akın Gürlek zaten Adalet Bakan Yardımcısı görevinde bulunmuştu. Adalet Bakanı, eski Adalet Bakanı artık Yılmaz Tunç sosyal medyasından bir mesaj yayınlayarak yeni bakana görevinde başarılar dedi ve görevi devrettiğini kendisi duyurdu. Artık Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç değil, Akın Gürlek. Bugün de mikrofon uzatıyordu ve kendisi de her hafta konu üzerinde, ülke gündeminde, işte adaletle ilgili olan konular üzerinde her hafta bir konuşması vardı. Bakalım Adalet ve yeni Adalet Bakanı Akın Gürlek'ten de böyle bir performans görebilecek miyiz? Tabii ki bunu takip edeceğiz. Yine bir değişiklik, bir diğer değişiklik İçişleri'nde oldu. Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya görevini Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi'ye devretti. Mustafa Çiftçi de yeni İçişleri Bakanı oldu. <clears throat> Aslında şöyle, Ali Yerlikaya da daha önce İstanbul Valisiydi. İstanbul Valisiyken İçişleri Bakanlığı görevine getirilmişti. Şimdi kendisi de kendisinin de yerine yine bir vali olan Mustafa Çiftçi getirildi efendim. Ona da yeni görevinde başarılar diliyoruz. Sayın Bakan'ın yeni görevinde başarılar diliyoruz diyelim. Ve kabinede böyle bir değişiklik oldu. Yine kulislerde konuşulan, sosyal medyada ve kulislerde konuşulan işte 2-3 bakanın daha değiştirileceği bilgisi var. Bunları artık yakından takip edeceğiz. Yine başka bir kaynaktan 3-4 ay daha herhangi bir bakan değişikliğinin olmayacağı söyleniyor. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak, neler bitecek yakından takip edeceğiz diyelim. <clears throat> Ve şöyle bir haberim vardı ama onu sanırım buraya almamışız. Evet, o da altın fiyatlarıydı. Altın fiyatları yine hareketli bir şekilde haftaya başladı. Bir inişli bir çıkışlı olmasına artık altın alıştık. Altın fiyatları da dün itibariyle 6800 6000 Evet, pardon, çok özür diliyorum. Yanlış yere bakıyormuşum. Evet, dün 24 ayar gram altında 7400 seviyesinde işlem görüyordu. Yine dünkü rakamlardan bahsedeyim. 24 ayar altın 7460 TL. 22 ayar gram altınsa 6990 TL'den dün işlem gördü. Altın fiyatları bu ara çok hareketli. Bir iniyor, bir çıkıyor ve artık açıkçası biz de takip etmekten yorulduk altın fiyatını diyebilirim. Ve yine şöyle yavaş yavaş da bültenimizin sonuna gelirken şöyle bir gündem taraması daha yapacağım hızlı bir şekilde. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Aslında çok da fazla bir atladığımız gündem yok. Hani bizi ilgilendiren sporla, 52 Ordu Spor'la da bu haftaki bütün yayınlarımızı Cuma'ya kadar, Cuma günü dahil olmak üzere bütün yayınlarımızın sonunda 52 Ordu Spor'u konuşacağız. 52 Ordu Spor bu hafta sonu hayati bir maça çıkacak. Grup lideri, grubun birincisi olan Akçaabat Gençlik Spor'la karşılaşacak. Sebat Gençlik Spor'la karşılaşacak. Ve bu maçın Ordu'da aslında hayati bir önemi var. 52 Ordu Spor eğer bu maçını kazandığı takdirde lider olan Sebat Gençlik Spor'la arasındaki puan farkını 3'e düşürecek ve şampiyonluk yolunda çok önemli bir 3 puan alacak. O yüzden biz bu hafta sonu oynanacak olan, pazar günü saat 13'te oynanacak olan 52 Ordu Spor Sebat Gençlik Spor maçına bütün Orduları davet ediyoruz. Tribünleri boş bırakmayalım, takımımızı yalnız bırakmayalım diyoruz. Çünkü artık bu lig, bu il, bu şehir 3. ligi hak etmiyor. En azından bir takımımız olsun 2. ligde mücadele etmeli ki biz o eski futbolla uyanıp futbolla yattığımız, futbolla güne başlayıp futbolla günü kapattığımız şehir havasına dönelim istiyoruz. Şimdi burada yine dün akşam bir arkadaş sohbetinde işte spor ya dedi, işte ama hep dedi abartıyorsunuz, hep spor spor spor, ya bu sporun katkısı ne? İşte futbol olmasa ne olurdu yani, futbol futbol futbol, başka derdiniz yok gibisinden bir serzenişte bulundu. Evet, bunu düşünen insanlar da var, vatandaşlarımız da var, onlara da hak veriyoruz ama şöyle bir şey var. Ordu Spor 2 yıl Süper Lig'de kaldı, 2 sezon Süper Lig'de kaldı ve onun öncesinde yine PTT bir şey 1. Lig'de mücadele etti. İşte Süper Lig'den düştü, birinci tekrar mücadele etti. Bir şehrin spor takımı, futbol takımının üst liglerde oynuyor olması o şehirdeki hem ekonomiyi canlandırıyor hem de o şehrin turizmini canlandırıyor. O şehre gelen insan sayısını artırıyor. Çünkü futbol artık global Ya global dünyanın globalleşen sisteminde bir sektör haline geldi. Eğer siz ne kadar futbolda var iseniz şehrinizin adı da o kadar çok ulusalda duyulan, ulusal kanallarda, ulusal gazetelerde, ulusal platformlarda şehriniz adı o kadar çok duyuluyor. O kadar çok şehrinizden bahsediliyor. İşte Ordu Spor'un bir üst lige çıkması, hatta birinci lig ya da Süper Lig'e çıkması, çıktığı gün, yani o şampiyon olup bir üst lige çıktığı gün ve çıktıktan sonraki en az 2,5-3 ay daha arama motorlarında sürekli aranan şehir oluyorsunuz. Çünkü insanlar merak ediyorlar. İşte taraftar merak ediyor. İşte A takımının taraftarı, işte atıyorum adam Elazığ Spor taraftarı. Elazığ Spor'un Ordu Spor'la oynayacağı maç öncesi Ordu nasıl bir yer, gitmeli mi gitmemeli mi, bunun araştırması yapılıyor. İşte hele ki bir iki tane de yabancı futbolcu vesaire geldiği zaman bir anda ülkenin gündemine oturuyorsunuz. İşte nasıl Hector Cuper Ordu'ya, Ordu Spor'u çalıştığı dönemde her gün ulusal gazetelerde Ordu Spor'un haberi vardı ve ciddi bir reklamdı. Reklam açısından futbol markamızı, futbol gücümüzü, futbol marka değerimizi artırmamız gerekiyor. O sebepten dolayıdır ki bu hafta sonu oynanacak olan maça tüm taraftarlarımızı davet ediyoruz diyelim. Ve bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz. Yarın yine tekrardan saatler 9.30'u gösterdiğinde burada olacağız. Yine gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz diyelim. Şimdilik hoşça kalın efendim.